Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Biliyorsunuz artık malum durumdan ötürü doğru dürüst video çekemiyorum. Ama abi bugün sizlerle beraber güzel bir videoyla karşınızdayım. Önceki BRAWL TALK geleli neredeyse bir ay oldu. Bu yakın zamanlarda ben bir tane BRAWL TALK bekliyorum ve bu yüzden abi konsept fikirlerim var tabii ki. Dünya çapında Brawl Stars YouTuber'ları tarafından konuşulan abi şu an tek şey acaba bir uzay güncellemesi mi gelecek diye düşünüyorlar. Benim de fikrim bu yönde. Fakat video çekemiyorum. Ama canlı yayınlar abi yapıyoruz. Bu akşam saat 9 civarında Nonolive'da canlı yayındayız arkadaşlar ve canlı yayında çekiş olacak. Eğer abi korkuyorsanız bu canlı yayına gelmeyin. Çünkü önceki canlı yayında bayağı bir korktuk. Five Nights at Freddy oynuyoruz arkadaşlar. Videonun altındaki canlı yayın linkine mutlaka abi gelin. Korku kedisi var yine bu akşam. Bu videodan sonra mutlaka canlı yayına gelin. İnanılmaz bir oyun. Ben bayağı korkuyorum. Şimdi arkadaşlar oyunda pek bir şeyim yok. Sizlerden abi isteğim benim videoma like atmanız ve alttan abone olmanız abi. 10.000 like istiyorum bakın. Ve abi videoyu izleyenlerin yani %70'i abone değil. 1 milyon abi yakınlaşmak istiyoruz. Artık böyle videoyu izliyorsan abone olursan adamsın. Muhtemelen abi Snoopy'den sıkılmışsınız ve böyle kaç videodan bu yana kendini tekrar ettiğini fark ettim. Bugün abi BRAWL TALK konseptlerinden SAYEED Plays diye bir sayfa var. Videonun altında linkini bulabilirsiniz. Gerçekten iyi videoları var. İlk videoyla başlayalım. BRAWL TALK uzaylı Brawler. Bu ne lan? <laughs> Adam bayağı montaj yapmış yalnız ha. Just a concept abi, biraz yavaş açayım. Bu ne lan? Şeytan Spike var. O nasıl şey diye öyle ya? Rico'ydu. Mexico. UZAY yeni sezon ve daha fazlası diyor. Konsept BRAWL TALK arkadaşlar, konsept. Yumurta Lu. Lu yumurta fırlatıyormuş arkadaşlar. Yumurta Lu diyor. Freddy Carl bak. Dedik ya bu akşam yayın var diye, Five Nights at Freddy diye. Freddy'nin Carl kostümünü yapmışlar. Pathfinder Rico. Bu hangi oyundaydı ya? Tam hatırlayamadım ben. Seashell deniz kabuğu Daryl demiş. Güzel fikir aslında ha. Bu arada bunlar abi konsept çalışmalardan yapmışlar yine. Hellhound Genie. Kafasında bir göz var. Hellhound Genie burada yanlış yazmış ama Hellhound Spike zaten abi gördüğün şekilde. Cehennem tadısı mı oluyor? Hound neydi ya? Cehennem bilmem neyi Spike. <laughs> Ama güzel değil mi arkadaşlar? Bak bayağı iyi yapmışlar ha. Süper kahraman Rico. Rico'ya abi bakın güzel bir çalışma yapmış yalnız. Çalışmayı hakikaten çok beğendim ben. Süper kahraman Rico kostümü diye söylemiş. Uzay turu diye sezon 5 getirmiş. Kendi kafasına göre tabii ki bunu yapmış. Ama güzel gözüküyor ha. Yeni yükleme ekranı. Eğer abone değilsen alttan abone ol diyor, bak sana söylüyor buradan. Ve bildirim düğmesini de aç diyor.
Yeni kış temasının fotoğrafı diyor. İkonu. Artık kutuları satın alıp saklayabilirsiniz diyor. Stok olarak saklayacaksın galiba. Böyle indirim buldum al mı diyor. Ne diyor acaba? Burada abi Luna diye bir tane uzaylı brawler yapmış kafasına göre. Luna zaten abi görselde gördüğünüz gibi uzaylı diyor. Beğendim mi anlayamadım yani şu an. Geniş bir vuruş menzili var tabii Bibi'de olduğu gibi. Ve o bölgeye zıplıyor galiba. Puff of Health diyor süper gücüne. Luna değişik egzersizler yapar ve uzaylı bir brawler'dır diyor. Oo! Altın event'ı diyor. Ben sanırım ki bitti. Meğer video şu an başlıyormuş abi. Altın event'ı tıpkı elmas kapmacaları olduğu gibi şu da altın kapmaca diyor. Altın kapmaca her ayın son 3 günü yapılır diyor. Her yendiğinizde yani elmas kapmaca mekaniği ama yerde elmas değil altın var. Altın kapmaca yapıyorsunuz. Her yendiğinizde 75 altın kazanabileceksiniz. Beraberlikte 30 altın ki zaten şu an beraberlik yok diye biliyorum. Ve mağlup olduğunuzda 5 altın kazanacaksınız diyor. Güzel fikir abi bu. Şuradan abi siz de fotoğrafını gördünüz. Gördünüz diye düşünüyorum şu an. Altın kapmaca. Moon Mouse da diyor ki Brawler'lara yeni bir yetenek kazandıran bir özelliktir diyor. Tıpkı böyle aksesuarda olduğu gibi Blood Rush diyor. Mortis hani yıldız gücünü güçlendiren bir özellik olarak, yani yıldız gücü aksesuar gibi değişik bir şey düşünmüş. Fikirler güzel. En az Reis BRAWL TALK kadar heyecanlandım şu an ya. Yeni bak bu video bitti abi, hemen bak solda yenisini gördüm. Circus tema. Luna Park teması diyor. Merak ettim lan. Sadece konsepttir diyor tabii ki. Konsept abi. O ne lan? Ama abi girişler güzel değil mi ya? Snoopy'ninkinden çok daha iyi. Yeni kostümler, yeni brawler ve daha fazlası. Konsept. Yanlış anlaşılma olmasın. Yeni yükleme ekranı diye söylemiş buna. Aa güzel değil mi lan? Abone ol diyor yandan. Çam ağaçları falan var abi. Benim şu an altında bir amber var. Yeni yükleme ekranı. Yeni maça giriş ekranı, bu ne zamandır değişmiyor arkadaşlar. Maç bulma özelliği işte bu. Chester yeni konsept brawler diyor. Chromatic Fighter top üstünde zıplayan bir kromatik brawler'dır diyor. Palyaço Mortis. Çok iyi değil mi lan?
Palyaçotik. Palyaço be ya. Ya ben çok beğendim yalnız ya bu videoları. Palyaço Bibi. Bu abi Supercell Make'de vardı, kazanamadı bu yarışmayı. Güzel bir kostüm. Yani oyuna gelme ihtimali vardı. Yine Palyaço Brock. Artık Brock kostüm gelmesin yeter daha. Zaten Retro Brock da geldi. Maceracı Shelly. Maceracı Shelly bayağı güzele benziyor. Scarby. Korkunç bir. Korkunç bir de yine güzel konsept ha. Hayalet taramı. Onun bu nasıl lan? Korkutucu mu diyor? Scary Crow. Korkutucu taraymış arkadaşlar bu da. Bu nasıl Brawl Talk oğlum? Sadece bir tane şey var yeni Brawler. Yani Winter Pam. Hani üşüyen Pam manasında. Tareti de ateş çıkartıyor. Bakın. Çok acayip ya. Ayçiçeği Spike. Lan zaten ayçiçek yağı olmuş dünya para. Herkes makarasını yapıyor. Bir de bunun kostümü geliyor şu an. Summer Piper. Yazlıkçı Piper. Bak aslında olabilir ha bu. Olma ihtimali dahilinde ama güzel kostümmüş ha yani. Liseli Primo. High School El Primo. Saçlı versiyonu yalnız ha, gördünüz mü? Maske de yok. <laughs> Ama güzelmiş ya, çok beğendim yani. Map Maker'a yeni özellik gelsin diyor. Ne mesela? Kare çizdin. Orta kırmızı oldu. Bucket. Kova. Kovayla doldur ya. Çok da özel, mühim bir şey değilmiş ya. Yeni Luna Park bölgesi sezon 5 olarak gösteriyor. Yeni Brawl Pass teması Luna Park alanı bölgesi. Her neyse artık. Ha orada üstte abi bakın Luna Park Joker şapkası sakla diyor. Sezona has bir birim para diyor bu. Joker şapkası. Buna has böyle özel ödüller de olur mutlaka. Sezon marketi. Buradan diyor sezona özel ödüller alabilirsin. Yeni sezon modu geldiğinde oradan kazanabilirsin diyor. Buradan sezon marketinden kostüm alabilirsin diyor. Aslında fikir güzelmiş ha. Ama Supercell Gem muhabbetini bırakmaz bence. Yeni brawler, yeni kostümler ve daha fazlası. Aynısı devamı galiba ya. Yeni Circus Zone. Yeni efsanevi çıkarma arka planı. Bence bunların değişmesi lazım abi. Çok eskimedi mi ya? Baksana Sprout çıkıyor. Daha iyi olmuş bence. Mesela kromatin sesi yok. Bunun değişmesi lazım. Yani çıktığında bir ses gelmiyor. Beetle Bull. Beetle neydi ya? Tosba değil miydi?
Kumsalcı Colt. Tatilde. Colt tatilde. El Primo. Snowguard El Primo. Kar koruyucu El Primo diyor. Sky Carl. Tırt ya. Tırt olmuş bu. Beğenmedim. Vampir Bull. Aa, güzel konsept değil mi ya? Abi inanılmaz yani. Staffy yine kromatik bir tane brawler diyor. Ağır siklet diyor. Düşmanlarını ölümüne sıkar. Bakın abi böyle kolunda Sprout var. El Primo var. Spike çorabı, Tara, Max, Bo düşmanlarını diyor ki ölümüne sarılır düşmanlarına ve onları boğarak öldürür diyor. Bunlar da pinleri. Özel pinleri falan da var ama çizim güzelmiş ha. Minimet'in çizimi. Son olsun bu arkadaşlar. Bu da son videomuz. Yine sezon 5 diyor. Kelebek Piper. Tatlıymış lan ama. Takoyaki yani. Onu lan. Taco mu yapıyor, ne yapıyor? Mecha Shelly. Shelly mi Taracı daha çok benziyor. Tara gibi aynı. Ben Tara sandım vallahi direkt. Pastry Spike. Pasta gibi olmuş Spike. Bir yerim lan onu ben. Zaten karnım aç. Mrs. P mi? Vay baba yünkemüğüne. İyiymiş ha. Balcı Sprout. Bal Sprout. Bee gibi arı var lan. Adam iyi yapmış ha bayağı. Eğer görev biterse maç esnasında bildirim gelecek diyor. Bence bunun olması lazım. Mesela Fortnite'da geliyor yani. Ona yerde yıldız var. Özel bir yıldız mı o? Star Battle. Eğer bunu alırsan diyor süperin anında dolar diyor. Pair Shelly benzeri değişik bir tane brawler'a benziyor. Tabii ki konsept bir brawler. Desert Rush, çöl rush'ı, çöl saldırısı mı diyor. Yeni bir tane Brawl Pass sezonu yapmış. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü ben burada en beğenmiş olduğum videoları sizlere sunmaya çalıştım. Bence konseptler çok eğlenceli ve üstüne çalışılmış videolar olduğunu düşünüyorum. Şu an videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Videomun sağında ve solunda çıkan videolara tıklayarak size bir öncekileri izleyebilirsiniz. Ve tekrardan söyleyeyim. Akşam 9 civarında muhtemelen korku yayını var. Delikanlıysan seni canlı yayına bekliyorum. Yani ben korkmuyorum, erkeğim diyorsan canlı yayına gel. Videonun altında link var.